Şimdi bu da iş mi yani? Şu gri arabanın gri iki yüz altının koyduğu iş mi? Bütün trafiği anasını ağlatıyor ya. Plakası da burada gözüküyor. Bunu buradan bütün emniyete, emniyet müdürlüğüne sesleniyorum ya. Ceza ise ceza. Hep bize mi ceza yazacaklar ya? Biraz da yani ara bulsunlar, şikayet edin bunu ya. Vallahi ya. Yazık günah, bütün trafiğin anasını ağlatıyor. Tam ışıklara arabamı park edilir ya. Gerçekten hep bize mi ceza gelecek? Hep trafik cezası, trafik cezası. Bunu buradan bütün yetkililere, E G M'ye bildiriyorum ya. Gerçekten gerekenin yapılmasını arz ederim, talep ederim ya.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen yerlerinizi alın.
Oo, niye yaptınız ya? Niye yaptınız ha? Ulan bu da yamuk mu duruyor ne? Neyse, yamuk duruyorsa da yapacak bir şey yok hacı. Siz de kusura bakmayın, ben de kusura bakmayın. Böyle idare edin artık, yapacak bir şey yok. Onunla mı uğraşacağız ya? Yine bir araba sohbeti videosu çekelim dedim. Ben bir de bunu seviyorum ya. Hiç uğraştırmıyor adam, biliyor musun? Aman işte onu çek, aman şey yap. Hiç gerek yok, direkt bodozlama. O yüzden seviyorum. Hem sohbet muhabbet niteliğinde. Kimilerinin e, dinleyecek bir şey arıyorlar, izleyecek bir şey alıyor, arıyorlar. Alın size benim açımdan bulunmaz bir nimet. Aklımda başka bir proje daha var. Başka bir kanal açıp da o çektiğim videoları İngilizce bir şekilde e, tanıtma fikrim, projem var düşündüğüm. Neden? Çünkü international çalışalım diyorum. Anladınız mı? Yani dünyaya açılalım biraz. Ufkumuzu, vizyonumuzu, misyonumuzu var ya, vizyonumuzu, vizyon. Onları genişletelim. Biraz daha farklı pencerelerden, farklı kitlelerden bizi anlayan, anlayacak insanlar bulalım diyorum. Şimdi ilk iki videoda, gözlük inceleme serisinin ilk iki videosunda altyazı falan koydum. Üçüncüde koymadım. Öyle bir zamanım da yoktu ee, açıkçası. Ama bundan ziyade direkt İngilizce video çekmek altyazı eklemekten daha kolay geliyor. İşimizi düzgün yapalım düşüncesine, bilincine sahip olduğum için de ee, kendim tek tek yazıyorum o altyazıları. Bazen dikkat ederek, bazen dikkat etmeyerek. İşte dikkat edelim, iyi olsun, iyi bir iş çıkartalım derken her ne kadar amatör olsak da elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. O yüzden diyorum ki e, İngilizce videolar komple başta İngilizce videolar çekmek de hem daha basit benim için hem de daha kolay geliyor. Hem de dediğim gibi dünyaya açılalım. Sadece e, İngilizce anlattığımız, tanıttığımız bir kanal olsun. O yüzden kitle olarak da daha belirli bir kitleye hitap etmiş oluruz diye düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var açıkçası, fikrim. Dünyaya açılmak lazım. Sürekli belli sınırlar, belli kalıplar içerisinde kalıyoruz. Yani diyeceğim o ki yırtıl dedim, yırtıl.
Yırtıl dedim, yırtıl dedim.
E o zamanki bugünkü konumuz ne olsun? Ufkumuzu genişletmek, önümüzü açmak, kalıplarımızı yırtıp atmak. Neydi? Tabuları yıkmak da diyorlar tabii. Onları yırtın atın ya. Yırtıl dedim.
Yırtıl dedim.
Yırtıl. Bugün günlerden cuma. Hepinizin e, mübarek cuma günü kutlu olsun. Hayırlı cumalar efendim. Hayırlı cumalar. Birçoğumuz hala cuma namazına gidemiyor. Çeşitli endişelerden dolayı. Çünkü hala gerektiği kadar tedbir alınmadığını düşünmekteyiz. Ee, alınan tedbirler de nereye kadar? Bir yere kadar. Tabii ki gidenlerimiz var, gidiyoruz. En doğrusunu yapıyoruz gitmek. Cuma namazında alınan bir takım bazı önlemler, e, işte seccadenle gidiyorsun, bahçede kılınıyor. E, aralarınızda belli bir mesafe var. Yani tabii ki önemli olan niyet. Hepimiz iyi niyetli olalım. Hepimiz e, Allah gönlümüze göre versin. Hepimizin Allah gönlüne göre versin. İyi düşünelim, iyi isteyelim, iyi olsun hepimiz için. Dualarımızı eksik etmeyelim. Ne diyorduk? Hepinizin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar efendim. Yaz geldi işte. Yazın geldiğinde buradan anlayabilirsiniz. Kısa kollu. Siyah tişört ya, seviyorum, yemin ediyorum. Bir de şöyle bir mevzu var. Siyah tişört. Abartısız söylüyorum. Abartısız söylüyorum. En az yirmi tane siyah tişörtüm vardır. Ve bakıyorsun, bulabildiğim bir tane şunu buldum ya. Ya nereye gidiyor bunlar ya? Bence çamaşır makinesinin içinde siyah tişört canavarı var ya. Bunu ispatlayabilen birisi varsa gelsin çıksın karşıma, bunu tartışalım. Çünkü ben siyah tişört canavarı olduğunu düşünüyorum. Siyah tişört canavarları var yani. Yoksa nereye gidecek bu kadar siyah tişört? Bizim konumuz neydi? Ufkumuzu açmak, genişlemek değil miydi konumuz? Niye biz böyle piyasaya dağıldık? İşte biz ne yapmamız gerekiyor? Millet olarak icat bulmamız, yazılım bulmamız, yenilik yapmamız lazım ki dış piyasaya da kendi çabamızla kendimiz yeni şeyler üretip yeni fikirleri onlara satacağız. Satıp ne yapacağız? Bundan sonra bu sektörü, bu piyasayı da biz belirleyeceğiz. Yani bizim yapmamız gereken olay aslında bu. O, yani ülkemizde o kadar nice mühendisler, öğretmenler, doktorlar, yazılımcılar, bilmem neciler var değil mi? İşte gençler olarak, e, yapanlar, mezunlar olarak Dediğim gibi yeni ürünler, üretimler, fikirlerle karşımıza çıkmamız lazım ki biz Türk milleti olarak kafamız gerçekten farklı açılardan bakmaya yatkın bir milletiz. Daha işin e, uyanıklığına, üçkağıtlığına çalışıyor. Tabii bu uyanıklığı, üçkağıtçılığı iyi yönde kullanacak olursak e, iyi bir üretim, iyi bir sonuç çıkarmış oluruz. Ama bu kafamızı, bu zekamızı kötüye yorarsak da kötüye çıkarım yapmış oluruz. O yüzden iyi diyelim, iyi olsun. Her şeyin başında niyetimiz, kalbimiz iyi olsun. Şimdi çok güzel yerli fikirler, yerli e, markalar da var yurt dışına açılan. Bunları zaman zaman görüyoruz. Girişimcilerimiz var. Yani bunları desteklememiz lazım açıkçası. Yani birçok şeyin yerli milli olması gerektiğine inanan birisiyim. Tamam. Ee, ne bileyim yabancı çikolatalar, tatlılar daha güzel, cazip geliyor olabilir. Atıyorum Nutella falan yapıyorlar ya. Aynısının Türk'ü var. Torku yani. Yerli, has, milli. O, o yani daha cazip geliyor insanlara. Ya da ne bileyim yerli araba mesela. Şahinlerimiz, Doğanlarımız vardı. Şimdi bulunmaz bir nimet. Hastaları da var. E, millet olarak iyi organize olamıyoruz. Zaten en büyük problem burada organizasyon. Eğer iyi bir organizasyona sahip olsaydık şu anda bu teknolojileri üretmek, mesela Vestel'in telefon üretiyor yerli. Ama baktığınız zaman işte yine dünyanın parası, piyasaya baktığınız zaman üç lira, iki üç lira civarlarında piyasa fiyatları. E baktığınız zaman bu telefonlar e, sen aynı fiyata Çin markasına ait bir telefon aldığın zaman aynı paralarda e, daha cazip, daha hızlı, işletim sistemi daha iyi, işte o çipi, yazılım bilmem nesi. Daha iyi yani. Adamlar diyorsun ki onlar niye bu fiyata veriyor? Sen yerlisin, ülkene satacaksın, ülkeni kalkındıracaksın. Yani bundan vergi de almaman lazım. Ya ucuz olacak ya iyi olacak. Gerçekten iyi olacak ki parasını hak edecek. Sen de değecek yani yaptığına, aldığına, ettiğine. Parasını hak etmesi lazım. E şimdi baktığın zaman eleştireceksin. Tamam yerli milli yapıyorsun ama, ama yani eleştirmezsen olmaz. İyiye iyi diyeceksin, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceksin, kötüye kötü diyeceksin. Yani biz birçoğu zaman, çoğu zaman bunları yapamıyoruz. Çünkü doğru söyleyen doğru dokuz köyden kovuyorlar. Bu da bir gerçek. Ya ufkumuzu genişletelim o yüzden. Bu vatan için seviyoruz, canımızı veriyoruz. Yani ye iç yat, işte çalışayım, maaşımı kazanayım falan. Böyle olmuyor. Bu ülkenin hayrına güzel insanlar yetiştirmek lazım. Güzel insanlara selam olsun.
Güzel insanlara selam olsun. Yani güzel tüm insanlara selam olsun.
Acının ve hüznün diyarı. Acının diyarı. Hüznün <laughs> Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam vazgeçmem senden asla. Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Yıldız Tilbe. Güzel bir ablamız ya. Bir de şimdi canlı yayınlar falan yapıyor bu aralar. Bayağı tutuluyor, komik buluyorlar. Bir de çok doğal bir insan yani Yıldız abla. Doğal bir insan olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol var ya. Aynen o. Yani bir ben bir de Yıldız Tilbe. O kadar söyleyeyim sizlere. Ya bir aralar şey meşhurdu hani Ramazan davulcuları falan. Sonra bu tarz şarkılarla insanları uyandırıyorlardı. Bir de ben böyle e, şarkıları neticede seviyorum. Pek e, elimizde olmayan şartlardan dolayı dinleyemesek de efendim. Tabii elimizde olmayan şartlardan dolayı dinleyemesek de bu tarz şarkıları seviyoruz. Enteresan. Ama bugün hava güzel ya. Sıcak gerçekten. Yaz geldiğini bugün itibariyle anlamış oldum ben. Normalde çünkü bir hava açılıyordu, kapanıyordu. Hava açılıyordu, kapanıyordu. Tamam güneş oluyordu belki ama hani sıcak olmuyordu. Sıcak olunca da ben yanmıyordum. Yandığımı hissetmiyordum. Artık şu moda geldim. Hani yanıyorum hani. Yanıyorum, söndürelim mi? Seda Sayan. Birisi oturuyor atıyorum. Onda da koronavirüsü var. Sıcak sıcakladınız, yanıyorsunuz adeta. Diyorsun ki ya ben yanıyorum ya, ne yapsam falan diyorsunuz. Dur diyorsun, bir klimayı açayım diyorsunuz. Bir de camı açayım diyorsunuz. Bu ayrı ayrı değerlendireceğiz. Klimayı açayım dediğin zaman klima e, bakterileri falan yenilemeye müsait değil. Çünkü havayı devir daim yapıyor sürekli. Ondan dolayı e, havada pek e, hijyen, temizlik olmuyor. Aynı havayı döndürüyor. O yüzden mikrobun yayılma, üreme hızı daha fazla. Ama ve lakin cümbür cemaatin diye bir şarkı vardı zamanında, doksanlarda mıydı seksenlerde miydi? Ben eski şarkıları da, eski olan çoğu şeyi seviyorum. Neyse, nerede kalmıştık? Cam diyorsun, sıcakladım, yandım. Camı açayım diyorsun. Eyvallah, camı açıyorsun. Klimaya göre cam e, daha iyi. Tabii e, tabii onun da negatif yönleri var. Atıyorum otobandasın, gidiyorsun, cam açık.
Gibi sesler çıkartabiliyor cam açık olduğu zaman. Ee, hoş olmuyor sesler. Kulağınızı ağrıtıyor, şişiriyor, başınız şişiyor. Diyorsun ona da ya kapat diyorsun, başım şişti yeter artık ya diyor. Yeter ya diyorsun. Ama normal yolda giderken klima açmak ki, ki tavsiye edilmiyorum. Et, et açmayın yani, zararlı çünkü. Klima açmak yerine camı açtığınız zaman o ne oluyor? İçeri yeni hava giriyor. Hava buradan bu camdan giriyor mesela, şu camdan çıkıyor falan böyle. Çıkıyor. Hava devir daim oluyor. Fresh air, yani taze yeni hava girmiş oluyor içeriye. Mikropların da e, üreme ihtimali, üreme dalgası yavaşlıyor, azalıyor. Lan benim çayım vardı ya. O kadar çay yaptık biz ya. Evde süt bulsaydım biraz da içine süt koyacaktım ya. Şu bu şeyli çay, e, vanilyalı çay. E, meyveli çay bu. Yani oluyor işte sallama işte vanilya bilmem neli falan. Süt e, koyuyorsun buna falan. Ben de dolabı açtım, süt bulamadım. Evde de hiç süt aramadım. Üşendim yani. Ne büyülü bahçeymiş çayın adı. Öyle yazıyor. Ama güzel aroması tabii, tatlı böyle hoş bir aroması var. Kokusu falan da güzel. Tüneldeyim. Telefon. <clears throat> Alo. Çek çek mi mi Tünelden çıktık. <laughs> Ulan ne komik adamsın ya. Ya çay diyorduk. Geçen de bir semaver yaktım. Semaverde çay. Abbav. Bayram, bayramdaydı. Bir çay bu kadar mı tatlı olur ya? Neredeyse oturup bir demlik çay, çayı kendim içtim ya. İki demlik demlemiştik çünkü. Birisini ev halkıyla içtik. Geri kalanını içmediler. Yani bir yerden sonra dediler ki yeter. Şiştik. Ondan sonra işte çay da çok fazla içmek zararlı. Kandaki demir oranını e, düşürüyor. Hele ki sigarayla çay içerseniz çok daha zararlı. Sigarada kandaki demir oranı azaltıyor. Böylece başınıza ağrı, e, baş dönmesi e, ya da kanınızın çekiliyormuş gibi hisler, hissiyatlar yaşayabilirsiniz. Bunlar hep işte bilim. Bir de şeye sinir oluyorum ya. Bir yol var. Herkes de birbirinin önüne geçmek istiyor. Yani acı insan hakkına saygı duyun ya. Gerçekten. Milletin önüne geçmeye çalışmayın falan. Kim olursan ol ya. Gerçekten. Bir maske mi taksak acaba? Neyse maske dursun burada ya. Yan koltuğa koydum. Çünkü bir de tek başımayım şimdi, anladın mı? Hani kimseye bulaştırma ihtimali yok. Dışarı çıkarken önlemleri arıyorsun falan. Önlemleri alıyorsun falan yani. Anladın mı? Almasan tamam diyorsun. Zaten e, maske takmadan ne markete girebiliyorsun ne bir şey yani.
Şükretme, şükredeceksin. Şükretmesini bileceksin. Şükür. Mesela diyorsun ki şükürler olsun dem, demiyor. Genelde isyan ediyoruz. İşte sırtın ağrıyor, bacağın ağrıyor, kolun ağrıyor. Diyorsun, isyan ediyorsun. Of diyorsun, işte buram ağrıyor, böyle değiliz, yaşlandık, aman ağlıyorsun, sızlıyorsun. Sonra ne oluyor? Tak. Sadece bir yerini ağrıyorken bu sefer iki yerini ağrımaya başlıyor. Bu sefer yine şükretmiyorsun, yine isyan ediyorsun. Aman ne olacak, aman şöyle, aman böyle. Tak, biraz daha farklı yerlerinde farklı problemler çıkmaya başlıyor. Yani aslında bunun her şeyin temelinde şükür yatıyor. Bu çok basit. Dersten, okuldan, sağlığa kadar. Şükretmeyi bilmediğimiz için Allah bize böyle e, musibetler veriyor başımıza ki anlayalım, dank etsin diye. Ama maalesef anlayamıyoruz. Hala bazı şeyleri, birçok şeyi idrak edemiyoruz. Mesela para konusunda da öyle. Hani çoğumuz şükretmeyi tam anlamıyla bilemeyiz. Hep daha fazlasını isteriz. Hep daha fazla şey isteriz. Araba konusundan gidecek olursak da bir karikatür vardı. Belki bilirsiniz işte adam bisikletle duruyor. Onun yanında araba duruyor. Onun yanında jip duruyor. Onun yanında işte uçak duruyor. Onun yanında bilmem ne duruyor falan. Tekne duruyor onun yanında. Hepsi diyor ki işte keşke diyor benim şuyum olsa, keşke benim buyum olsa. Ama herkesin sahip olduğu şey de bir sonraki kişinin hayali. Çok güzel özetliyor aslında. Hani bunun sonu yok. O yüzden şükretmeyi, yetinmeyi bileceksin. Hani Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Herkesin olması gerektiğine göre. Belki çok verirsen azacaksın. Çok verirse işte yoldan çıkacaksın, kötü olacaksın. Ya da herkese işte kaldırabileceği kadar yük veriyor. Kaldırabileceği kadar ağırlık veriyor. Sen de mesela aynı imkan olsa sen aynı şey yapamayacaksın gibisinden. Sen mesela fazla yoklukta olsan o yoklukta olan kişinin çektiğini çekemeyeceksin. O yüzden Allah herkesin gönlüne göre versin. Taşıyabileceği, kaldırabileceği kadar yük versin ki e, üzülmeyelim. Ama burada gerçekten kilit nokta şükretmek. Şükretmeyi bilmek. Mesela param var, cebimde beş liram var. Şükredeyim diyorsun değil mi? Şükrediyorsun, ne oluyor? üç lirasını kendin alıyorsun, iki lirasını birisiyle paylaşıyorsun mesela, atıyorum. O üç liran yarın altı lira oluyor. Yani Allah bir şekilde o imkanı sana sunuyor, veriyor, karşına çıkartıyor. Sen de neyin nasıl olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorsun. Allah Allah ya nasıl olur diyorsun mesela. Ondan sonra başka bir gün bu şükreden kişi. Şimdi bir de şükretmeyen kişi var. Şükretmeyen kişi de diyor ki ya diyor İşte lanet olsun param yok, çok yetmiyor bana diyor mesela adam. Yine beş lirası var adamın. beş lirayı ne yapıyor? dört lirayla işte şans oyunu oynuyor. Ya da dört lirayı zevki, keyfi şeyler için yiyor. Bir umut işte, paranın bir kısmıyla şans oynuyor, iddia oynuyor, loto oynuyor, toto oynuyor, piyango alıyor atıyorum. Çıkmıyor işte, lanet olsun işte böyle şey mi olur, zaten fakirdik, bu daha çok böyle e, ne oluyor, adam başı dertten tasadan ayrılmıyor. Hani var ya, burnu karga olanın yok, kılavuzu karga olanın burnu pislikten ayrılmazmış diye, adeta öyle bir laf, öyle bir söz. Yani diyemem o ki olduğunuz gibi şükredin. Şükretmeyi bilin insanlar. Bu videomuzdan sizlere bu kadar. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Ben arabayı park ediyorum. Uzun bir video oldu. Ya ben böyle böyle uzun videoları seviyorum, hani sizlere bir şeyler anlatmayı. Umarım güzel eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Güzel bir içerik olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize.